Merhaba arkadaşlar. Nergis çiçeği ile ilgili püf noktaları sizler için bir araya getirdim. Nergis çiçekleri güzel koktuğu için pek çok kişi tarafından sevilirler. Evlerde ve bahçelerde rahatlıkla yetiştirilebilen çiçeklerdir. Nergis bilmeyenler için gördüğünüz gibi soğan köklü bir bitkidir. Ülkemizin hemen hemen her bölgesinde yetiştirilir. Ancak en çok Ege bölgesinde, özellikle Karaburun ve Mordoğan'da yetiştirilmektedir. Karaburun'da her sene Nergis festivalleri de yapılıyor arkadaşlar. Gitmeyenlere tavsiye ederim. Ben de soğanlarımı Karaburun'da bir üreticimizden aldım. İsteyen olursa iletişim bilgisini de verebilirim. Öncelikle arkadaşlar, nergis yetiştirmek için, hatta soğanlı bitkiler yetiştirmek için yerli soğanlar almaya çalışmalıyız. Neden yerli soğanlar? İşte birinci püf nokta. Çünkü hibrit türlerden ya da hormon uygulanmış türlerden bir seneden fazla ürün almak zor arkadaşlar. Sonraki sene soğanınız ya yok olabilir ya da çürüyebilir arkadaşlar. Ancak yerli soğanlar her sene hem çoğalırlar hem de büyürler. Soğanların büyük olması da ayrıca önemli arkadaşlar. İşte ikinci püf nokta. Soğanları seçerken soğanların büyük içlerinin dolu olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü soğanlar ne kadar büyük olursa çiçekleri de o kadar güzel olur, kocaman olur ve bol olur. Yavru verme sayısı da artar. Nergizler serin aylarda yaşamayı sever arkadaşlar. Eylül ayından Ocak ayı sonuna kadar dikim yapabilirsiniz. Yaz sıcaklarından hoşlanmazlar. Sıcaklık başladığında yaprakları sararır. Sonra kurumaya, ardından da soğanlar dinlenmeye girer arkadaşlar. Nergizler aşırı nemden hoşlanmazlar. Bunun nedeni soğanda oluşabilecek çürümelerdir arkadaşlar. Bu nedenle saksılarımızda mutlaka drenaj deliği ya da diplerinde çakıl taşları olmalıdır. Haftada bir defa sulamak yeterli olacaktır arkadaşlar. Toprak olarak organik maddelerce zengin, kumlu topraklar olmalı. Saksılarımızda torf perlit karışımı kullanabiliriz. Toprak pH'si önemli. Nötr toprakları tercih ediyor bu çiçekler. Üçüncü püf nokta arkadaşlar, nergis soğanınız çiçek açmıyorsa bu toprağın asitli olmasından kaynaklanmış olabilir. Asitlik artarsa çiçek açmıyor arkadaşlar. Buna dikkate alın. Nergis yetiştirmek için soğanları sonbahar aylarında temin edip hemen dikmeliyiz. Dördüncü püf nokta arkadaşlar, soğanları diktikten sonra iyice sulamalıyız. Bu sulama soğanları çimlenmek için harekete geçirir. Ve beşinci püf nokta arkadaşlar, Soğanları diktikten sonra saksıları mutlaka balkonda ya da bahçede açık havada bekletmeliyiz. Çünkü soğanlar soğukta aktifleşir ve köklenmeye başlar arkadaşlar. Soğanlar çimlenip yapraklar şöyle 5-10 santimetre kadar uzayınca erken çiçeklensin istiyorsak eve alabiliriz. Yok geç çiçeklensin derseniz ne kadar soğukta beklerse o kadar geç çiçek açar arkadaşlar. Altıncı püf noktamız, soğanları dikerken soğanlar arası mesafe önemli. Soğanlar arasında 2 ya da 3 parmak kadar mesafe kalacak şekilde dikmeliyiz. Daha yakın, daha sık da dikim yapabiliriz ancak o zaman seneye soğanlarımız küçük kalır, çoğalamazlar. Soğanlar arasındaki mesafe bitkinin daha çok yaprak oluşturmasını sağlar. Bu da soğanı besleyeceğinden hem daha büyük soğanlar oluşur hem de yavru soğanlar oluşur arkadaşlar. Ege Üniversitesi'nin nergizler ile ilgili yaptığı bir çalışmada soğan dikimindeki derinlik araştırılmış arkadaşlar. İşte 7. püf noktayı veriyorum size. Saksıda yetiştirilmek istenen nergis soğanlarını yüzeysel diktiklerinde derin dikime göre yaprak ve çiçek sap boylarının daha kısa oluştuğunu tespit etmişler. Bu nedenle saksılı yetiştiricilikte daha güzel bir görünüm için saksıda yüzeysel dikim önermişler arkadaşlar. Ayrıca nergis çiçeklerini çiçekçiden kesme çiçek olarak aldığımızda vazo ömrünü yaklaşık bir hafta olarak tespit etmişler. Saksıda ise yetiştirilen nergis çiçeklerinin ömrünün 2-3 hafta olduğunu bildirmişler. Buradan şu sonuca varıyoruz arkadaşlar. 8. püf noktayı veriyorum size. Nergis çiçeğini seven, kokusuna hayran kalan benim gibi saksılara kademeli ekim yaparsa birkaç ay içinde, birkaç ay evinde nergis esintisini korumuş olur arkadaşlar. Bu da çok güzel bir duygu bence. 9. püf nokta, yapraklar ne kadar uzun süre yeşil kalırsa o kadar iyi arkadaşlar. Çünkü nergisler kendilerini yapraktan yenilerler. Çiçek açtıktan sonra bitkiye bakım devam etmelidir. Ta ki yapraklar sararana kadar sulama ve gübreleme ihmal edilmemelidir. Eğer yapraklar sararıp kurumadan nergis soğanını söker ve temizlerseniz soğana zarar vermiş olursunuz arkadaşlar. Ancak 10. püf nokta, çiçekler solar solmaz çiçek sapını kesebiliriz. Sebebi fazladan besin harcamasın, soğana çalışsın diye.
Kurumuş çiçekler kuruduktan sonra dalları çıkarabiliyoruz yani çiçek dalını sadece. 11. püf nokta, nergizlerde az ışık, çok sık dikim, geçirimsiz kirli toprak ya da nem eksikliği soğanlarda çiçek açmamaya neden olur arkadaşlar. O nedenle bu durumlara dikkat edilmelidir. 12. püf nokta, saksıda yetiştirilen nergizlerin her sene saksı toprağı değiştirilmelidir. Ana soğanın yanındaki yavru soğanlar da ayrılarak başka saksılara alınmalıdır. Böylece küçük soğanlar büyüyecek, büyük soğanlar da yeniden yavrulayabileceklerdir. 13. püf noktayı veriyorum arkadaşlar. Soğanlarımızı ay takvimine göre dikmeliyiz. Yani şöyle, azalan aylarda ekim ve dikim bize en iyi sonuçları verecektir. Son yıllarda unutulmuş olsa da eskiler her zaman ayın durumlarına göre budama, ekim, dikim yapmışlar arkadaşlar. 14. püf noktamız, nergis dikilecek toprakta gübreleme çok önemli. Özellikle fosfor ve potasyum bulunmalı. Bu gübreler hem yavru soğanların çoğalmasına hem de soğanların büyümesine destek verirler. Hatta soğanlar dikilirken dikim çukurlarına odun külü ya da solucan gübresi koymamız soğanlarımızı beslememizi sağlar arkadaşlar. Siirt Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada gene gübreler arasında en tavsiye edilen gübre solucan gübresi olmuş arkadaşlar. Çoğaltmadan bahsetmedim. Kısaca ondan da bahsedeyim. Nergizler yavru soğanlarla ve tohumla çoğaltılır. Nergizlerin tohumu nasıl ve nerede olur? Videonun sonunda nergis tohumlarından örnek verdim arkadaşlar. Resim koydum. Göreceksiniz siz de. Kuruyan, solan o çiçeklerin hemen altında meyve gibi şişlik oluşur. Bunlar tohum keseleridir arkadaşlar. Her zaman tohum kesesi oluşmayabilir. Tohumla üretim zahmetli. O yüzden çok da tercih edilmez. Çiçek açması için 5-6 yıl geçmesi beklenir. O yüzden daha çok ıslah çalışmalarında tercih edilir arkadaşlar. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Bu da 15. püf noktam olsun. Soğanları kuruturken direkt güneşe maruz bırakmayın arkadaşlar. Direkt güneş altında bırakmayın. Yoksa soğanlar ölür. Gölge serin bir yerde kurutun ve öyle bir yerde de saklayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizlere bu videomda saksıda nergis çiçeğine dair önemli püf noktaları vermeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Ben de saksıların birinde yüzeysel, diğerinde derin ve diğer üçüncüde de sık dikim uyguladım. Aldığım sonuçları ileride sizlerle de paylaşacağım. Yapılan araştırmalarla benzerlik olacak mı? Gözlemleyeceğim. Resimlerini de zaman zaman alarak sizlerle de en sonunda yine bir video yapıp paylaşırım sonuçları inşallah. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yapmamı istediğiniz, bilgi vermemi istediğiniz herhangi bir video olursa lütfen onu da yorumlara yazın. Nergis soğanı almak isteyenler için gene söyleyeyim. Karaburun'daki üreticimiz gerçekten bu işi severek yapıyor, özenle yapıyor. İşine saygı duyuyor ve yerli soğanlarımızın milli servetimiz olduğu bilincinde. O yüzden eğer isteyen olursa aşağıda yorumda yazabilir. Ben de kendisine seve seve yardımcı olurum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.